otuz sene e, çarşı merkezde çalışıp fayans işi yaptım. Emekli olduktan sonra e, köyüme geldim. Köyüme ne yapabilirim düşündüm. Böyle bir e, ilk önce sandalye, oturma sandalyeleri falan düşündüm. Bizim amcamız var. Alaaddin amca bu işi yapardı çok eskiden, elli sene önce. Ben ona devamlı böyle e, merak ederdim bunu nasıl yapar, ne yapar diye. Onun endazelerini alarak buraya başladım ve çok güzel de tutturdum bu sandalye işini. Ondan sonra bunu bezdim. Şimdi ne yapayım? İnternete girdim, karıştırırken Japonlarda böyle bir şey gördüm, sistem gördüm. Araba lastiğinden çeşitli çeşitli şeyler yapıyorlar. Ben de ilk önce en, en çok e, koltuğa sempati duydum. Koltuk yaptım. Çok güzel tuttu. E, dedim boyasını nasıl vurayım? Boyada altın rengi diye boya var. O boyayı ben çok severdim. Bir de o boyadan attım. Ondan sonra gören şaşırdı. Hakikaten çok güzel oldu dediler. Ve birkaç arkadaşa da verdik yani bunlardan. Hala da var. Burada yazın oturmak için bunları böyle kullanacağız inşallah.